Evet, selamlar herkese. Yeni bir videodayız. Pek çok mesaj alıyorum. Onların hepsini yapacağız. Yani buradan yavaş yavaş ama olacak. Pek çok videomuz olacak yani onu da ifade edeyim. Abone olan herkese çok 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 şükranlarımı sunuyorum buradan. Giderek abone sayımız da yükseliyor. Umarım daha da yüksek yerlere de gideceğiz. Temettü videosunu çok soruyorsunuz. Onunla ilgili hem kendi internet siteme hem de buradan YouTube olarak da onunla ilgili yeni bir videom mutlaka olacak elbette. Bununla ilgili yani notlarımı aldım. Kimse merak etmesin. Onu da ifade edeyim. Yani uzun vade olarak temettü hisseleri hangileridir? Ben mesela şahsen hangilerine tercih ederdim? Böyle bir video mutlaka olacak. Zaten yani onsuz bir Tuncay Turşucu herhalde olamaz. Onu da ifade etmekte fayda var. Bugün sizlere yani hangi şirketler önde olabilir gelecek aylarda veya 2021 yılında bununla ilgili bir şeyler yapacağız. Çünkü 19 Mart itibariyle biliyorsunuz sizler de çok kez de okudunuz, dinliyorsunuz. Çok önemli bir adım atıldı ve Türkiye artık yani eskisi gibi değil artık şey olarak, finansal anlamda değil. Ve buna yönelik olarak da işte kurda bir yükseliş oldu. Kur yükseldiği yerden aşağıya gelmiyor dikkat ediyorsanız. Cuma günü 8'in üzerinde hareketler artık oluşuyor. Endeks hızlı düştü. Düşüşün ardından bir tepki yaptı fakat yeniden satışlar var. Zaten ilk başta şunu söyleyeyim. Yani burada bir firmalara bakacağız, inceleyeceğiz ama bu demek değil ki bu şirketleri gideceğiz alacağız. Yani şu anda borsa hisse senedi almaya uygun bir zamanda değil. Onu zaten hep ifade etmiştim. Tekrar ediyorum. Yani şu anda hisse senedi alınmaz açıkçası. Hisse senedi oranı çok yüksek olmamalı. Düşük miktar olursa iyi olur. %50, %60 olabilir mesela hisseler. Ha, uzun vade yatırımcısıysanız, mesela ben şahsen öyleyim. Uzun vadeli bir yatırımcıysanız şirketiniz önemli. Onunla ilgili bir hikayeniz, onunla ilgili bir beklentileriniz varsa yapacak hiçbir şey yok. Bunlar bizim için kısa vadede oluşan sert hareketler. Yani bizler şu anla ilgilenmiyoruz. Bizler bu ayla veya bir ay sonrasıyla ilgilenmiyoruz. Bizler bir yıl sonrasıyla ilgileneniz. Bizim için en önemli şey borsanın düşmesi değil, şirketimizin kötüleşmesidir. Bunu unutmayın. Yani bu çok çok önemli. Uzun vadeciler için öyle, kısa vadeciler içinse açıkçası biraz zor günler ama yetenekli olanların, yetenekli bir şekilde alsat yapanların da açıkçası çok da iyi de kar edebileceği bir şey yaşıyoruz. Geçmeden önce size bir şey göstermek istiyorum. Hemen böyle bir alayım enlemimi. Şimdi bu izlediğiniz gibi bu 19 Mart ve 26 Mart, yani geçen hafta Cuma ile dün ne kadar olan hisselerin yükselişi. Endeksimiz izlediğiniz gibi burada bakın ta aşağılarda 9,60 düştü endeks. Bu çok önemli bir düşüş. Daha da fazlaydı da biraz bir tepki geldik. Ardından yeniden satışlar geldi. 1430'un üzerine atamadık. Teknik olarak en son bundan önceki videomda da söylediğim gibi yani 1250'ler teknik olarak ufkun içinde, yani radarın içinde, onu da ifade edeyim. Şimdi burada size söylemek istediğim şey şu. Burada bir hisse senedi önerisi yok. Yanlış anlamayın. Mesela Türk İlaç Serum %61 gitmiş. İnanılmaz bir şey. Halka arz kağıdı. Onu geçtik hadi. Sayaş, Yeşil Yatırım Holding, Fade Gıda, Beşiktaş, Vestel, Anel gibi hisseler var. Yani en azından şuradan şöyle bir sayarsak sıfıra kadar inelim. %0 olan BİMAŞ mesela en son, ondan sonra artık eksiye geçiyor ama yine de endeksin üzerinde bir eksi bunlar. Toplam 17 tane şirket olabilir açıkçası. Yani ya da hesap edelim hemen 1-2 yapıyorsunuz Excel'de biliyorsunuz. İkisini seçip aşağıya indirdiğiniz zaman sayacınız hazır. Her şey mümkün. Evet, çok pardon, 17 diye atmışım kafadan. 39 tane şirket var sıfırın üzerinde. Yani yüzdesel olarak geçen hafta Cuma ile bu hafta Cuma arasında 39 tane hissenin değeri yükselmiş. Hatta daha da aşağıya inerseniz, yani endekse kadar inerseniz, yani endeksten daha iyi yükselenler var mı? Artık o kadar da değil tabii de 224 tane hisse de endeksten bir tık daha iyi hareketlerde yapmış. Bunu size söylememin sebebi şu. Her şeyden önce şunu söylemek istiyorum.
Endekste sert düşüşler olsa bile mutlaka yükselen hisseler her zaman var, oluyor. Yani bunu bu yüzden söyledim. Burada böyle bir mesaj vermek istiyorum size. Yani bu tabii bir haftalık. Mesela yıllık olarak da baktığınız zaman yani 2018 yılı mesela %30'un üzerinde düştüğümüz bir yıl endeks olarak. Ama o seneye de incelediğiniz zaman endeksin üzerinde çok çok iyi yükselen hisseler her zaman olmuş, var. Yani o yüzden hani endeks düştüğünde bütün hisselerde düşecek, her şey çok kötü olacak diye bir şey olmasın. Yeter ki bunları araştırmak, bulmak her zaman da mümkün. Yani her zaman yükselen hisseler var ve olacak. Yani ileride eğer daha da kötü bir endeksimiz olursa o zaman da yine yükselecek olan hisseler, yükselen hisseler ve güçlü olan hisselerimiz her zaman orada baki olacak. Onu da ifade etmek isterim ben. Evet, şimdi yeniden bir miktar daha şey yapalım. Olmadı, bir daha yapalım. Şimdi burada bir şey göstermek istiyorum sizlere. Çok pardon. Evet, şimdi gelecek dönemimizde bildiğiniz gibi bir takım tahminler var. Yani bu tahminler şunlardan ibaret. Açıkçası Merkez Bankası'nda artık faiz arttırımlarının olmayacağına yönelik bir beklenti var. Olumsuz bir beklenti. Bu beklentiyle beraber yabancıların çıkışı var. Gelecek dönem içerisinde zaten şu anda bir kere faiz yüksek. O yüzden muhtemelen borcu çok yüksek olan şirketlerde ciddi anlamda bir finansman gideri yazma olasılığı olacak. Bu bir. İkincisi, enflasyonun hızlı bir şekilde yükselmesi öngörülüyor. Enflasyona karşı Merkez Bankası'nın faizleri arttırmayacağı veya güvercin olacağı yönünde bir beklenti var. Bu beklentiyle beraber kurda yükseliş olabileceği yönünde bir beklenti var. Yani sert gider, hızlı gider, yavaş gider. Orasını söylemek zor ama döviz kurunda çok fazla bir düşüşten çok yükseliş olacağına yönelik bir beklenti var. O zaman burada şu sonuç çıkıyor. Bir, borcu çok yüksek olmayan şirketler ve hatta mümkünse nakdi olan şirketler, yani net nakit olan şirketler. Bir. İkincisi, yurt içinde piyasalarda bir yavaşlama olabileceği beklentisine karşın satışlarının büyük bir çoğunluğu yurt dışına yapan şirketler, ihracatı yüksek olan şirketler. Niye? Çünkü ihracatı yüksek olan bir şirketin döviz cinsinden geliri de yüksek olacaktır. Bunlar üç, Mümkünse döviz cinsinden pozisyonu artıda olan şirketler ya da eksideyse de hani çok yüksek bir ekside olmayabilir ve aynı zamanda da ihracatı da yüksekse zaten oradan da kompanse edebilir. Ve yine net borç bölü FAVÖK oranı 4'ün altında olan şirketler. Yani bunlar bizim için önemli şeyler olacak. Şimdi benim bununla ilgili yaptığımız bir şey var, çalışma var. Buradan da izlediğiniz gibi burada bir kere bir listemiz var. Bir kere burada şunu söyleyeyim. Şurası işte hem yıldız pazarda olanlar var hem de ana pazar olanlar var. Alt pazarda olan şirketler yok. Onları almadım. Zaten siz de onlarla da ilgilenmeyin. Tavsiyemdir. Yani alt pazarda olan hisse senediyle ilgilenmeyin. O firmanın sahibi, yöneticileri çalışsınlar. Gayet iyi bir şekilde şirketi yönetsinler. İşlem hacmi artsın, bilançoları güçlensin, yükselsin, halka açıklığı arz azsa artsın, yükselsin ve ondan sonra da ana pazara en azından çıksınlar, onlarla ilgilenin. Evet, bunlar var. İkincisi son bir ay işlem hacmi ortalaması günlük ortalama, yani günlük olarak 20 milyonun üzerinde olan hisseler var. Hatta ben burada 50 bile yapacaktım ama hadi dedim, yani 20 milyon TL'lik günlük ortalama işlem hacmi yine fena değil. Çünkü bir bakıyorsunuz bir şirket güzel ama günde 5 milyon, 3 milyon falan işlem hacmi var. O da olmaz. İşlem hacminin çok olması bir kere daha fazla yatırımcının, daha fazla fonun orada olduğunu bize ifade eder. Bunları bir kere bir aldık. Tamam. Ondan sonra şurada net borç bölü FAVÖK rasyosu 4'ün altında olan şirketler. Yani 4 bizim için sınırdır. 4'ün üstünü çok istemeyiz. 6'nın üstü de alarmdır. Yani çok zor bir ortamdır. 4'ün altında olmasını istedik. Onun haricinde herhangi bir şart, şurt istemedik. Burada işte net borç sütunu var. Burada yıllık FAVÖK sütunu var. Bir de mümkünse de faiz amortisman vergi öncesi karı ya da esas faaliyet karı sıfırın üstünde, yani esas faaliyetinden kar eden şirketler olsun. Çünkü ben hep söylüyorum, satamayan şirketle, esas faaliyetinden kar edemeyen şirketle işimiz yok. Açıkçası bu. Bu olacak ve bir de ihracat oranımız var. Burası da FX pozisyonu, yani döviz cinsinden artı mı eksi mi onu veren pozisyon. Burada mesela Arçelik, yani örnek olarak veriyorum, 77 milyon dolar eksideymiş. Ama bu tabii Arçelik gibi bir firma için çok yüksek değil. Şöyle okuyacaksınız. 77 milyon Dolar aşağı yukarı 500 milyon TL'dir. Şirketin zaten yıllık elde ettiği FAVÖK miktarı 5 milyar TL. Çok önemli değil. Aynı zamanda şirket %61'ini de ihraç eden bir şirket zaten. O yüzden hani bu çok önemli değil. O öyle de bakmakta fayda var. Evet, burada şöyle bunları yaptığınız zaman tabii aşağı doğru epey bir şirket olacak. Size bir fırsat veriyorum. Şöyle mesela, çok pardon. Şunun bir resmini çekebilirsiniz. Ülker'de bitiyor. Yine Ülker'e kadar çok mu gittik? Ülker'den başladık. Yine yukarıda Ülker'den Koza altına kadar geliyor. Bunun da bir resmini alabilirsiniz. Biraz böyle bir duruyorum sizler için. Sonra yine Kozal'da bitmişti. Evet, zaten ondan sonra da bitiyor. Bunun da bir resmini alabilirsiniz. Evet. Şimdi bu şirketlerin bu tabii ihracata göre sıralanmış bir halde. Yani ihracat oranı yüksek olan şirketler olsun istedik. Yüksek olsun ve onunla birlikte de biz bir buradan hesap edelim. Mesela Vestel var. En çok ihracat oranı onda. Yani seçtiğimiz bu şeylerde elbette ki. Mesela yani başka şeyler de var ama mesela şurada çok özür diliyorum. Bir şart daha var. Firma değeri bölü FAVÖK rasyosu da onun altında olan şirketleri de aldık. Şimdi amacım şu, hani böyle iyi şirketleri seçmek, ileride bu oluşacak ekonomik durumdan olumlu etkilenmesini öngördüğümüz hisseleri seçmek ama aynı zamanda da fiyatı da çok fazla pahalı olmayanlar, yani çok aşırı yukarı gitmeyeni de seçmek. Mesela Ege Endüstri mesela örnek veriyorum, bu şartların hepsine sahip. Yani inanılmaz bir şey var, nakdi var, inanılmaz bir dövizi var, %90 ihracatı var ama çok abartı bir şekilde yükselmiş bir noktada, onu da ifade edeyim. Tabii bunu buraları, şu iki rasyoyu biz kendimiz alıyoruz. Hani piyasa değeri defter fiyatı 2'nin altında olsun mesela ya da firma değeri böyle FAVÖK'ü onun altında olsun. Ama bazı firmalar var ki mesela hep piyasa değeri mesela 3'ün üstünde olan şirket var mesela. Ona baktığınız zaman piyasa değeri defter değeri 3. Siz şimdi 2'nin altını ben alacağım dediğiniz zaman Vesbe'yi almıyorsunuz. Vestel beyaz eşyayı. Ama gidiyorsunuz onun tarihsel çarpanına. Mesela bakın şurada size bir örnek vereyim. Burada yazalım Vesbe.
Vesbe. Bu arada o hesap etsin. Birazdan ekranlarınızda olacak. Bir bakıyorsunuz tarihsel ortalamalarının çok çok altında. Evet, mesela burası firma değeri bölü FAVÖK rasyosu 6,43. Ama geçmişe baktığınız zaman oldukça makul. Yani halen daha şey yani. Şeyde öyle çok fazla abartı bir hareket yok. Evet, mesela piyasa değeri bölü defter fiyatına gittiğiniz zaman burada da enteresan bir şekilde izliyorsunuz ki yani 3'ün üstü burada, evet, ama tarihsel ortalamalara gittiğiniz zaman öyle çok önemli bir şişme yok yani. Şurası neredeyse 2014'ün 9 aylığıymış mesela. 2014 yılından beri 2 ile 4 arası, 3,5'lar arasında bir çarpana sahipmiş zaten. Yani sen ya bu 2'nin üzerinde olmaz deyip elediğin zaman, ama aslında kendi tarihsel ortalamasına göre kağıt zaten çok pahalı değil. Yani ederinde gibi duruyor. Bu da mesela onun şeysi, firma değeri böyle FAVÖK rasyosu bakın 6,43 ama tarihsel ortalamasına göre de gayet normal bir şekilde işlemleri var. Evet, oradan ötürü buraları sonradan iyi analiz etmekte fayda var. Amacımız ne? İhracatı yüksek olsun, <clears throat> nakdi olsun, borcu olmasın, mümkünse net borcu olsun. Bunlara bakmak. Evet, şu benim böyle bold'la işaretlediğim şirketler var. Bunlar, şunlar, döviz pozisyonunu artı olsun mesela ve piyasa değeri bölü defter değeri oranı da 2'nin altında olsunlar. Onlar da ilave olarak bunları da eklediğinizde bu şirketler çıkıyor. O yüzden ben işaretledim. Ama gördüğünüz gibi burada mesela Enka İnşaat var. Şuraya bakın. Mesela 397 milyon dolar döviz fazlası var. 19 milyar 363 milyon TL net nakdi var. Eksi olduğuna şaşırmayın çünkü bu net borç rakamı, gördüğünüz gibi net borç eksi ise nakdi vardır. Öyle biz bakıyoruz. İnanılmaz bir cash para, inanılmaz bir döviz, %71 ihracat var ve bununla beraber cari oranı piyasa değeri defter değeri rasyosu 0,89. Mesela bu açıdan yaklaşıyoruz. Cimsa döviz pozisyon fazlası var. Çok küçük bir fazla ama olsun. Net borç 656 milyon lira ama net borcun FAVÖK'e oranı sadece 1,5, yani çok çok önemli değil. Piyasa değeri bölü defter fiyatı, buradan da bu %49 gibi ihracatı var. Bunun artması da zaten öngörülüyor. Bunun gibi işliyor. Mesela hepinizin sorduğu şişe camda 894 milyon dolarlık bir döviz fazlası var. Yani bu kur yükselişinden 31 Mart'ta 1 Ocak'la 31 Mart arasındaki o kur hareketinden kur farkı geliri yazacak mesela döviz fazlası olan şirketler. Net borç 5 milyar 627 milyon lira. Evet, yüksek gibi ama değil. Çünkü net borcun FAVÖK oranı 1.3. Yani net borcu 5 milyar 600, şirket zaten yılda 4 milyar 400 milyon liralık bir FAVÖK yaratıyor. Bu ne demektir biliyor musunuz? Canı isterse o para bir yılda kazandığı esas faaliyetinden elde ettiği parayla gider o borçlarını şak der böyle bir kere de öder yani. O anlamdadır bu. O yüzden bakacağız ve piyasa değeri defter değeri oranı da 1.02. Bunun gibi yaklaşımlar olabilir. Bunlar bizim için önemli. Mesela Aksa Enerji çok az bir döviz fazlası var. Net borcu 2 milyar 632 milyon ama yılda 1,5 milyar zaten esas faaliyet karı yapıyor. FAVÖK ya da yapıyor. FAVÖK bu o rasyosu 1.7, defter fiyatı 1.6 ile yani 2'nin altında en azından. Bunun gibi yaklaşımlar yapmamız mümkün olabilir. Buralarda da bu şekilde hareketler var. Burada size bir şey söylemek istiyorum. Başka yerlerde mesela çok sıkça hesaplar yapıldı şimdi geçen hafta. Net döviz pozisyonu açık olan ve fazla olan şirketler. Açık olan şirketlerde Tofaş fabrikada vardı. Şimdi hem Tofaş vardı hem Ford vardı. Orada yanlış yapıyorlar. Burada da eksi ama ben size izah ediyorum zaten. Onu şey yapacağım. Evet, yani döviz kompozisyonuna baktığınız zaman eksi gibi duruyor ama dipnotunda şu laf var. Hem Ford'da, Ford Otosan'da Ford, Tofaş'ta da Fiat bu döviz pozisyon açıklarını kendileri üstlenmiş vaziyetteler. Yani bu şirketlerin aslında kur riskleri yok aslında. Yani onu da ifade edeyim yani. Burada bana göre önemli bir husus var burada. Mesela Ege Seramik ilginizi çekebilir. 17.40, yani 17 milyon dolarlık bir fazlası var. %73 ihracat yapan bir firma. Net cash'i var. 76 milyon TL net şeyi var, nakdi var. Gayet güzel. Piyasa değeri, defter değeri oranı 2'nin üstünde, yani 2.41 ama firma değeri FAVÖK oranı aşağıda. Şimdi mesela 2.41 İnceleyelim. Mesela egser yazalım. Enter yapalım. Bakalım yani 2.41 geçmişinde de yüksek mi değil mi? Onu bir şey yapacağız. Size bunu göstermek istiyorum. Yani bazen hani yüksek gördüğünüz şey tarihsel baktığınızda çok değil. Mesela firma değeri FAVÖK rasyosu 6.50 ama geçmiş yıllara bakınca 5.5'lar 4.5'ler falan var. Evet, ortalamasının, geçmiş ortalamasının bir miktar üzerinde mesela bu. Bu açıdan öyle. Şey açısından bakarım. Mesela piyasa değeri bölü defter değeri. Şimdi bakın az önce Vesbe'ye baktık. Şimdi de Ekser'e bakıyoruz. Gördüğünüz gibi piyasa değeri bölü defter fiyatı 2011 yılıdır bu ilk başı. 2011'den bu yana işte 3 aşağı 5 yukarı 1.63'e kadar yani gitmiş şurada 2014 yılının 12 aylarında. Ondan sonra inmiş. Genelde hep böyle 1.2'lerde falan işlem görmüş. Şu anda 2.34. Yani tarihsel ortalamalarının çok çok üzerinde. Yani o yüzden bunlara da dikkat etmekte fayda var. Onu size söylemek istedim. Bununla beraber hani tek tek gitmek çok fazla zaman alır ama bu firmaları yakından inceleyeceğiz ve izleyeceğiz. Onun için bu şekilde bir hareketler yapacağız yani. Tamam. Şimdi son olarak size şunu söylemek istiyorum. Yani zor bir endeksimiz olabilir gelecek günlerde. Dikkat etmekte fayda var. Yani 1430'un üzerine çıkıp yerleşmedikçe hareket edilmez. Yeni bir alım yapılmaz. Riskli. 1250'lere düşme riskimiz var mı? Var. Bu tabii bir günde falan olmaz. Yani yavaş yavaş usul usul bir iki düşer bir çıkar, iki düşer bir çıkar. Biz böyle of puf falan derken bir bakmışsınız 1250'ye yeniden inmişiz yani. Ama mesela oralarda güzel bir alış olabilir. Grafiklere bakarken size tavsiyem haftalık grafik açın, hisse senedi haftalık olarak bakın ve 50 ve 22 haftalık ortalamalarını atın. Ortalamalarına düşebiliriz. Hani şu anlar 22 haftalık ortalamalarına zaten düştük de pek çok hissede. 50 haftalıklara da düşme riskimiz olabilir. Oralar alım için çok önemli fırsatlar olabilir açıkçası. Onu size söylemek istiyoruz. Bu yaptığım bana ait bir yaklaşım. Yani ben bu şekilde benim bir fikrim var. Bunu da söylemek istedim. Yani Akıllı olacağız, inceleyeceğiz, araştıracağız, bakacağız, gözlem yapacağız. En önemlisi o ama en güzeli akıllı ve sakin olacağız. Taktiksel hareket edeceğiz. Bunlar bizim için çok çok önemli şeyler olacak. Excel'i istiyorsunuz benden biliyorum ama ben Excel'i yani bunlar benim kendi özel çalışma dosyalarım ama sizler için ayrı bir dosya yapıp paylaşabilirim. Paylaşmayı öğreneceğim. Yani onu herhalde Drive'dan falan yapacağız. Öyle bir sistemimiz olacak. Bu şekilde de hareket etmemiz mümkün olabilir. Herkese iyi akşamlar. Görüşürüz. Sakin olun. Uzun vadeli yatırımcı olun. Şey olmayın. Kısa vadeli işler biraz zor. Ama yeteneğiniz varsa tabii ki yapın. Benim yok, yapamıyorum. O yüzden ben her zaman uzun vadeli yatırımcıyım. Hoşça kalın. İyi akşamlar.